Bir kez daha merhaba. Evet, bugün günlerden yirmi dört Temmuz Cuma. yirmi dört Temmuz yani e, Basın ve Gazeteciler Bayramı. Öncelikle buradan tüm gazeteci arkadaşlarımızın, tüm meslektaşlarımızın gününü kutlayarak başlayalım. Evet, bugün e, Cuma e, ve bugün bu yayını izlediğiniz gün, günün gündüzünde Ayasofya'da ilk Cuma namazı toplu olarak e, kılınmış olacak. Seçilmiş beş yüz kişi, e, Diyanet İşleri Başkanı'nın seçtiği beş yüz seçkin davetli e, katılacak. Ama yapılan açıklamalara bakılırsa ibadet e, gece yarısına kadar sürecek. E, İlginç bir şey var. E, bugün sosyal medyada gördüm sabah. Biliyorsunuz e, Ayasofya'nın bir kedisi varmış. Adı Gili. Ve şöyle bir mesaj atmışlar. Bu kediye hangi ismi verelim? Yani kedinin adını değiştirmek istiyorlar. Muhtemelen hani Gili kiliseyle hemhal olmuş bir isim. Ve burası şimdi Ayasofya olun, cami olunca kedinin adını da değiştirme ihtiyacı hissediyorlar. Şimdi bu bana müthiş böyle bir şey, nasıl diyelim, bilinç altındaki fetihçiliğin, bilinç altındaki bu mağduriyetin, yenilginin ya da hissedilen ötekiliğin ne kadar derinlerde olduğunu hissediyor. Yani Ayasofya'yı camiye çevirmek, orada cuma namazı kılmak yetmiyor. Zaten halıları falan hiç söylemiyorum. Onların rengini vesaire falan da kedinin bile adı değiştirilmek isteniyor. Bu bana çok düşündürücü geldi. Acaba neden? Bunun üzerine bence biraz düşünmeliyiz ama benim bir kanaatim hani bu gerçekten bu fetihçiliğin, fethetme arzusunun hala böyle bitmemiş olduğu, hala böyle sahip çıkma ya da sahip olduğu şeye zihinsel olarak da tam olarak sahip olamamanın getirdiği bir eziklik olması gerekiyor. Ve bu gerçekten üzücü. Ya ben gerçekten bu sosyal medya mesajını görünce çok üzüldüm. Onu da paylaşmak istedim sizle. Evet, dediğim gibi hani Ayasofya konusunda bugün camide işte ilk cuma namazı kılınacak. Benim hani ilkesi olarak yazılarımda da ifade ettiğim gibi ben oranın kilise olarak kalmasından yanaydım. Ama madem hani şu anda cami oldu, umarız bunun Türkiye'ye maliyetleri orta ve uzun vadede ağır olmaz. Gelelim bir başka konuya. O da biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi'nde Yarın kurultay var. otuz yedinci olan büyük kurultay yarın ve öbür gün. Kemal Kılıçdaroğlu dışında eski milletvekili Aytuğ Atıcı aday. Bir önceki kurultayda sol blok olarak list, P M listesi çıkaran, Gelecek için Biz'in iki tane liderinden İlhan Cihaner aday, diğer lideri de hani sözcüsü diyelim Selin Sayek Böke'ydi. Bir de Profesör Doktor Tolga Yarman aday. Ama ben burada şunu ifade etmek istiyorum. Özellikle bu İlhan Cihaner'in, yani sol bloğun adaylığının ben önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü daha önceki yayınlarda bahsetmiştik, bu kurultayda Kılıçdaroğlu yani hani büyük olasılıkla rakipsiz ve seçilecek, yani adaylara rağmen. Bütün mesele parti meclisi, altmış kişilik parti meclisinin nasıl oluşacağı. Bunun için benim aldığım bilgiler beş tane listenin hazırlandığı, yani beş farklı grup var. Hani P, genel merkez dışında sol blok var, Muharrem İnce'nin bir şeyi var, listesi var, İrade grubu, Anadolu grubu, çeşitli isimlerle beş tane farklı parti meclisi grubu çıkacak ve delegeler bu şeylerden, bu adaylardan altmış tanesini seçecekler. Bunun sekizi Bilim Yönetim Platformu, diğeri parti meclisi üyesi olarak ve Kemal Kılıçdaroğlu da bu seçilenlerden on altı on yedi kişilik bir genel başkan yardımcısı, yani M Y K listesi çıkaracak. Tabii bu, bu sol bloğu dışarıda bıraktığımız zaman diğer P M listesi hazırlayanların temel hedefi, tabii sol bloğunki de öyle, genel merkezin ya da Kılıçdaroğlu'nun hazırlayacağı parti meclisi listesini delmek ve orada sözlerini söylemek, bir anlamda parti yönetimine etkili olmak o iki ayda bir yapılan toplantılarda. Fakat burada diğer grupları bir kenara bırakıp sol bloğun ne söylediğine bir bakmamız gerekiyor. Ben biraz onun üzerinde durmak istiyorum. İlhan Cihaner önceki gün yaptığı açıklamada şunu söyledi ki bir önceki kurultayda da benzer tezleri savunmuşlardı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarının ancak sol politikalarla, daha sola açılmakla, daha sol değerleri savunmakla olacağını ifade ediyor. Bir, bu anlamda da aslında partiyi ve Genel Başkan Sayın Kılıçdaroğlu'nu da daha sağcılıkla, sağa açılmakla itham ediyor. Şimdi önce şöyle bir şey yapalım. Bir kere bu sola açılma, sol değerlere açılma, daha sol söyleme sahip olma konusunda C H P'nin eli e, göreli olarak biraz daha zayıf. Çünkü Bunu H D P özellikle iki bin on yılından itibaren, hani bu iki bin yedi iki bin sekizden itibaren Çatı Partisi girişiminden itibaren H D P iki bin ondan itibaren seçimlere bu sol değerleri, sol siyaseti ideolojik olarak daha solda bulunan gruplar, partilerle birlikte çalışıyor ve seçimlere onlarla birlikte giriyor. O grupların, o partilerin genel başkanlarını, sözcülerini kendi listelerinden milletvekili yapıyor. Bu açıdan baktığımız zaman H D P bu açıdan bu sol bloğun hedeflediği sol değerler, sol siyasetle daha iç içe ve daha fazla onları kapsamış durumda. Birinci nokta bu. İkincisi tabii solu sadece böyle sınıf üzerinden e, kavradığınız zaman ya da sınıf üzerinden ele aldığınız zaman bu aslında eksik kalır. Çünkü Türkiye'ye baktığımız zaman sol bir sınıf olarak ele aldığımız zaman çalışanlar, işçiler büyük siyasi tercihlerinin C H P ya da sol partiler değil, işte M H P, A K P gibi hani daha sağ partiler olduğu da gerçeği var. Dolayısıyla burada hani sol değerler, sol sınıf, sol taban dediğimiz zaman neyi kastettiğimiz konusunda da bir netlik yok. Dolayısıyla da hani bunlar hani daha sola kaymak demek, evet söylem düzeyinde retorik olarak çok anlamlı gelebilir ama siyasal karşılığının ya da C H P'yi iktidar yapma yönünde ne kadar karşılığı var o tartışılır. Bence ben, ben de onun biraz zayıf olduğunu düşünüyorum açıkçası. Diğer taraftan İlhan Cihaner ve Gelecek İçin Biz grubu bunu söylerken C H P'yi ve Kılıçdaroğlu'nu sağa açılmakla suçluyor. Yani ima ediyor onu. Şimdi baktığımız zaman pratik olarak hani isimler üzerinden gittiğiniz zaman evet bir zamanlar merkez sağda siyaset yapmış pek çok isim bugün C H P kadrosunda. Hani sadece bu e, milletvekili listelerinde yok. İşte baktığınız zaman e, e, yerel yönetimlerde de var. İşte Ankara'da, Hatay'da işte Lütfü Savaş, Ankara'da Mansur Yavaş gibi daha sol gelenek, geleneğin dışında daha merkez sağdan gelen isimlerin e, genel e, belediye başkanı olduğunu görüyoruz. Bu bir tercih. Ama buradaki sorumuz şu. Bu insanların, merkez sağdan gelen insanların tercih edilmesi o insanların sağ politika izlediklerini mi gösteriyor? Şimdi bu soruya nasıl cevap vereceğiz? Şimdi Mansur Yavaş ya da Hatay'da Lütfü Savaş. E özellikle bu pandemi dönemindeki uyguladıkları politikalara baktığınız zaman hani askıda fatura olsun, işte zenginin fakirlere yardım etmesi konusu olsun, yine belediyenin bütün imkanlarıyla zorda olanlara yardım etmesine baktığımız zaman İşte bu suların altyapının değiştirilmesi vesaire, bütün bunlara baktığınız zaman bunlar sağ politika mı? Ben hiç sanmıyorum. Bunlar yani bunlar ciddi ciddi sol politikalar. Sosyal adaleti önceleyen, temel sol, solun e, siyaseten e, savunduğu politikalar. Dolayısıyla da isimlere değil, o isimlerin yaptığı pratik uygulamalara baktığımız zaman bunların sağ değil, daha sol politikalar, daha sol e, yerel yönetim deneyimleri, daha sosyal belediyecilik deneyimleri olduğu gerçeği var. İkincisi, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bir kere şunu yapmaya çalışıyor genel başkan olduğu andan itibaren. Cumhuriyet Halk Partisi'ni sıkışmış olduğu bu kimlik siyasetinden, layık, laikçi kimlik hassasiyetinden çıkarıp kurucu parti olmasının, yani e, kurucu parti olma özelliklerini dışlamadan toplumun farklı kesimlerini açmaya çalışıyor. Yani C H P'yi iktidar yapmaya çalışıyor. Ama bu dediğimiz gibi sol değerleri, laikliği, özgürlükleri, hak, hukuk, adaleti bir kenara bırak, bırakarak yapmıyor bunu. Daha bazı hani sağ popülist ya da sol popülist denecek popülist politikalarla da yapmıyor. Tam tersine sadece hani geçmişteki söyleşilerimizden hareketle, sohbetlerimizden hareketle şunu söyleyebiliriz. Hani bu geçtiğimiz günlerde Cumhuriyet Gazetesi'nde bir tane makale yayınlandı. Devletçiliği yeniden tanımlamamız gerekiyor. bin dokuz yüz otuzlara değil, bugünün koşullarına göre özellikle pandemi sonrasındaki şeyleri de dikkate alarak yeniden yorumlamak gerekiyor. Kendisiyle iki bin on dört yılında sanıyorum yirmi bir ya da yirmi iki Ağustos'ta yaptığımız bir söyleşide yine böyle kongreye gidecektik Eylül ayında. Ee, orada bana şunu söylemişti. Altı oku da yeniden yorumlamamız gerekiyor. Yani sadece bu geçtiğimiz pazar günü Cumhuriyet'te yazılan devletçiliği değil, diğer altı oku da yeniden yorumlamak gerektiğini söylemişti. Ve aslında kendi uyguladığı politikalar da aslında bu yorumların, yani laiklik olsun, devletçilik olsun, halkçılık olsun, milliyetçilik olsun, bu altı okun yeniden yorumlanması. Ve bu açıdan evet C H P'yi klasik e, seçmenin dışında toplumun farklı kesimlerine de açtı. Özellikle bu yeni yönetim sisteminden sonra hani bir kere ittifaksız tek başınıza iktidar olma şansınız yok ki bu şansın bu şans artık A K P içinde yok. İşte A K P o yüzden M H P ile, Vatan Partisi ile, Büyük Birlik Partisi ile ittifak yapıyor. Ee, M H P ile açık, diğerleriyle örtülü. Aynı şekilde Cumhuriyet Halk Partisi de İyi Parti ile açıktan ittifak yaparken H D P ve Saadet Partisi ile aslında örtülü bir ittifak e, yapıyor. Ve şu anda bu açıdan Cumhuriyet Halk Partisi ve C H P ve Kemal Kılıçdaroğlu aslında yüzde sahip oldukları yüzde yirmi beş ya da yüzde otuzla yüzde ellinin siyasetini, yani yüzde elli, yüzde elli artı birin siyasetini yapmaya çalışıyor. O açıdan Kemal Kılıçdaroğlu bugünkü koşullarda, bugünkü konjonktürde sadece C H P'nin lideri değil. Aynı zamanda hani herkesle konuşabilme, Herkesle diyalog kurabilme konusunda da çok Türk siyaseti içinde büyük bir imkan. Ee, yine daha önce yazmıştım. O yazılarından birinde şöyle demişti. iki bin on sekizde sanıyorum. Ee, o zaman tabii ki bu yeni partiler yoktu. Demokrasinin kazanması İyi Parti ile H D P'nin konuşmasına bağlı demişti. Bugün işte yaşananlara baktığımız zaman söylediğinin ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Bu sadece iki parti için değil. Artık diğer partilerin de birbiriyle konuşması gerekiyor ve gerçekten bütün bu partiler arasındaki en kilit rol Sayın Kılıçdaroğlu'nun kendisi. Çünkü gerçekten Kılıçdaroğlu bu gerek ittifaklar gerekse öncelediği siyaset, Türkiye önceliğiyle bütün bu partilerle konuşup ortak bir uzlaşıyı sağlama konusundaki en uygun siyasi profil. Tabii ki bu kurultayda şunu göreceğiz biz. Bu gelecek için biz grubu parti meclisine çıkaracak, aday çıkaracak, belki İlhan Cihaner seçilemeyecek ama o gruptan ya da diğer gruplardan bazı isimler parti meclisine girecekler. Yani genel merkezin listesini delme potansiyelleri çok yüksek. Ama burada benim işte burada da Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir zaafı var. Ya sadece onun değil, birlikte çalıştığı arkadaşların da. Bu giren insanları, yani bu parti meclisini delen insanları, yönetime giren insanları dışlamak değil, bence önemli olan onları da kapsamak. Çünkü sonuçta onlar mevcut yönetimden siyaseten farklı düşünseler bile onların da amacı aslında tabii aralarında belki daha küçük iktidarı hedefleyenler mutlaka olacaktır ama onların da hedefi aslında son tahlilde Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar olması. Dolayısıyla bence onların da söyleyeceği her sözün siyaseten bir değeri var, bir anlamı var. Ve benim e, hani burada zaaf olarak nitelendirdiğim yönetimin onları dışlıyor olması. Çünkü geçmiş pratikler biraz onu gösterdi bize. Umarız bu sefer bu dışlama olmaz ve o P M'ye girenler de sadece P M toplantılarında sözlerini söyleyen değil, söyledikleri sözlerin yönetim tarafından ciddiye alındığı, değerlendirildiği, bazen özel görüşmelerle belki istişare edildiği bazı konuların bir süreç işleyebilir. Onun dışında bu kurultayın belki de en büyük kazanımı, hani bir tanesi bu böyle alternatif liste denen isimlerin ya da gelecek için biz grubu gibi daha politik önermesi olan grupların dışlanması değil, bence kapsanması ve onlarla da bir diyalog kurulmasının ben C H P'nin e, siyasi başarısı açısından önemli olduğunu düşünüyorum. İkincisi de Bu listenin, yani seçilecek P M listesinin mevcut bu ittifakı hem sürdürecek hem onu genişletecek bir söylem ve temsiliyet oluşturmasını temenni ediyorum. Bu belki de kurultayın eğer başarılabilirse, ki hedef bu, en büyük kazanımı olacağını düşünüyorum. Ee, Sayın Kılıçdaroğlu'nun yarın yapacağı konuşmada aslında bunun ipuçlarını büyük ölçüde göreceğiz. Çünkü öyle bir konuşma hazırlanıyor. Geçtiğimiz pazar günkü yazı onun belki de bir anlamda bir işaret fişeğiydi. Daha politik olarak değişen bir şeyden bahsediyoruz C H P'den. Ama bu asla sağa açılan sağcı bir C H P değil, toplumun temel sorunlarına dokunan, özgürlüklere, demokrasiye, siyasete dokunan ve Türkiye'yi öne çıkaran, Türkiye'yi sahiplenen bir siyasetin kendisi. Bu açıdan bence sağcı solcu olmaktan ziyade daha temel mesele devletçiliğin karşısında, yani statükonun karşısında değişimci bir siyaseti savunabilmek. Bu açıdan da umarız bu kurultay bu konuda bir büyük adım atmış olur. İkincisi tabii dün söylediğimiz bir mesele vardı. Siyasetin bundan sonraki başarısı sadece mecliste muhalefet yapmak değil, sokakta, yani sivil toplum alanındaki siyasetle, siyaset talepleriyle sivil toplum hareketleriyle buluşabilmekte. Umarız yeni yönetimde bu yönde de böyle bir isimler, tercihler de olur. Gerçekten bu iki siyasi alan birbiriyle eklemlenir, birbiriyle hemhal olup birlikte bir sinerji üretebilirler. Yani bir artı birin klasik iki değil, bir artı birin belki üç ya da dört edebildiği bir siyasi ivme yaratılabilir. Bu, bunun için sivil toplum alanında epey bir e, hareketlilik var. Bence hani bu son günlerde konuştuğumuz bu C H P yönetimi tarafından da dikkate alınan ya da alınıyor görünen Z kuşağı meselesi ne kadar önemliyse bence onun kadar, belki ondan daha önemlisi de bu sivil toplum alanındaki son zamanlarda artan muhalefetin siyasal kanallara akması ve siyasetle buluşması daha önemlidir diye düşünüyorum. Burada da sanıyorum herhalde bu kurultay da bunun için bir imkan olacaktır. Olmasını ben temenni ediyorum. Öyle düşünüyorum. Evet, bu yayını da burada bitirelim. Böyle iki tane böyle parçalı yayın oldu. Evet, dediğimiz gibi abonelik kısmına tuşlarsanız ve oradaki çana dokunursanız bildirimleri almak için çok sevinirim. Hepinize bir kez daha teşekkür ediyorum.